Selamünaleyküm. YouTube Elişi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Hayırla geldiniz. Arkadaşlar videolarımız alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Bugün yine çok güzel tasarım tığ oyası modelimiz var arkadaşlar. Hem kolay hem bir o kadar da kibar çıtı pıtı tığ oyası modelimiz. Fiyonklu modelimiz var. İğne oyasıydı. Tekrardan sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben önceden fiyongu için ipime iğnemi geçirdim, hazırladım. Fiyonk yapacağız ve fiyonklarımız için şöyle hemen göstereyim. Çengelli iğnem var arkadaşlar. Daha önceden kullandığım çengelli iğnem. Uçlarını kestim. Ben bunu fiyonklar için kullanıyorum. Hemen modelimi göstereyim, sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Bugünkü modelimiz çok kibar, çok güzel arkadaşlar. Hem de bir o kadar zarif duruyor. Şöyle ben hemen söyleyeyim arkadaşlar. İğne oyasında iki tane fiyonk vardı. Şu minik çiçeğimizin yerine de bir tane fiyonk daha vardı. Ben biraz değiştirerek yaptım. Ben bir tane fiyonk yaptım. Bir tane de minik çiçek yaptım kenarına. Siz dilerseniz iki tane fiyonk da yapabilirsiniz. Eğer böyle çok hoş oldu derseniz de böyle benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Arasına da 12 tane çimen yaptım. Şuraya bakalım, şurada kaç tane var? 2, 4, 6, 7, 8, 9. 9 tane çimenimiz var. Bir iki tane daha yapalım. Sonra da üst tarafına geçeriz. Tığıma ipimi aldım arkadaşlar. 9 tane çimenimiz vardı. Yanındakine giriyorum. İlk yapacaksınız. Hemen şöyle 2 alıp 2 aldım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tepesine. 10 tane çimenimiz oldu. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Yanındakine 2 aldım, 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. 11. Tığıma ipimi aldım. Yanındakine 2 aldım, 2 aldım. 5 tane zincir tepesine 12 oldu. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Yanındakine girip 2 aldım, 2 aldım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Çevirip hemen yanındakine, yanındaki çimene girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattıktan sonra çevirelim. Çevirdikten sonra tekrardan zincirlerin içine giriş yapalım. Girip kapattık. Alt tarafını yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir. Tığıma ipimi alıp zincirlerin içine girip 2 aldım, 2 aldım. Sap yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Araya girip kapattık. Tekrardan 3 tane zincir aşağıya yuvanın içine girip kapattık. 3 tane zincir tığıma ipimi aldım. Aynı yere giriyorum. 2 aldım, 2 aldım. 5 tane zincir araya girip kapattım. 3 tane zincir aşağı inip kapattım. Şöyle hemen göstereyim. 2 tane sap yaptık. Yaptıktan sonra tekrardan bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Hemen şöyle göstereyim. Çimenin arasına da giriyorum. Kapattık. Tığıma ipimi aldım. Yanındaki çimenin tepesine giriyorum. 2 aldım, 2 aldım.
5 tane zincir girip kapattım. Tekrardan tığıma ipimi alıp yandaki tığ 2 aldım, 2 aldım. Çimenimizi yapıyoruz. 5 tane zincir yazmanızın kenarına böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bitirdikten sonra da üstüne geçebilirsiniz. Tepesine 5 tane zincir. Tekrardan tığıma ip aldım. Yanındakine 2 aldım, 2 aldım. 5 tane zincir ve tepesine tekrardan tığıma ip aldım. 2 aldım, 2 aldım. 5 tane zincir böyle devam ediyor arkadaşlar. Siz yapıp bitirdikten sonra tek 12 tane yaptıktan sonra tekrardan böyle sapınızda yapabilirsiniz. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçebilirsiniz. Biz de hemen fiyonkumuzun yapımına ve çiçeğimizin yapımına geçelim. Biz önce dilerseniz hemen şöyle yapalım. Kenardaki çiçeğimizi yapalım. Çiçeğimizle başlayalım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fiyonkumuzu buraya yapacağız. Çiçeğimizin hemen şöyle sapımızın tepesine girip ipimizi oraya sabitledik. Çiçeğimizi aradan çıkaralım. Sonra da birlikte fiyonkumuzu yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tepesine girip kapattık. Tekrardan 5 tane zincir. Tepesine girip kapattık. 2 ilmek oldu, 2 yaprak oldu. 5 tane zincir girip kapattık. 3 yaprak oldu. Tekrar aynı yere 4 yaprak oldu. 5 tane zincir aynı yere girip 5 yaprak oldu. Minik bir çiçek yaptık oraya. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu renklerle yaptım. Ben model gösteriyorum bildiğiniz gibi. Hemen çiçeğimiz tamam. Biz fiyonkumuzun yapımına geçelim. Şöyle hemen ipimi alıyorum arkadaşlar. İğnemi geçirmiştim. İğnemizi şöyle bırakalım. İpimizi şu kadar. Tahminen biraz ipinizi bırakabilirsiniz. Bıraktıktan sonra hemen şöyle ipimizi çengeli iğnemizin üzerine aldık. Saracağız arkadaşlar. Sayalım. 1, 2, biraz da sıkıştırdım fiyongum küçük gelsin diye. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 defa doladım. Tutalım şöyle arkadaşlar. Fiyonk yaparken iğne oyası bilmenize gerek yok. Hemen şöyle tutuyoruz parmaklarımızla. Fiyonkumuz açılmasın. İğnemi aldım. Şöyle çengelli iğnemizin içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra tekrardan iğnemi parmaklarımın arasına aldım. İki defa doladım arkadaşlar. Dikkatlice çekiyoruz. İnşallah ekrandan çıkmadık. Şöyle ortasına getirip sıkıştırdık. Şöyle hemen göstereyim. Ayarlayalım.
Sıkıştırdık, tamamdır arkadaşlar. İğne olan taraf dursun. Hemen diğer ipimizi alıyoruz. Yaktıktan sonra hemen şöyle modelimi aldım arkadaşlar. Sapımızın yanına bırakıp hemen iğnemle sapımın tepesine giriyorum. Fiyongun şöyle alt tarafından çıkardım. Çıkardıktan sonra şöyle göstereyim. Tepesine bir tane ilmek yapacağız arkadaşlar. Oraya da dediğim gibi iğne oyası bilmenize gerek yok. Şöyle hemen tutuyoruz böyle parmaklarımızda kaçmasın diye ipimi şöyle parmaklarımın arasına alıyorum. Çengeli iğneyle ve parmağımı şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Şuradan aldım ve tekrardan iğnemin üzerine de aldım. İki defa doladım. Ayarlıyoruz. Ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan çektikten sonra oraya tepesine bir ilmek yapacağız. İlmeğimizi büyük oldu. Tekrardan şöyle biraz çekelim ve sıkıştıralım. İlmeğimiz tamam arkadaşlar. Sıkıştırdıktan sonra da hemen şöyle ilmeğimi bu tarafa alıp böyle parmağımla tutuyorum. İpimi alacağım. Çok kolay arkadaşlar, öyle görünebilir ama hiçbir zorluğu yok. Biz hemen şöyle arkadaşlar tekrar elimizde biraz düzeltelim. Çengelli iğnemizi alalım. Çengelli iğnemizi aldıktan sonra gördüğünüz gibi fiyongumuz da çok da güzel duruyor. Çok da kibar. Hemen üstündeki kirpiğimizi de yapalım. Kirpiğimizi. Modelimiz hem güzel hem çıtı pıtı hem de bir o kadar şık duruyor arkadaşlar. Tığıma tekrardan ipimi sabitledim. Fiyongumuzu alıp tepesine, ilmeğin tepesine giriyorum. Girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Fiyongun içine tekrardan fiyongun içine diyorum arkadaşlar. İlmeğin içine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrardan girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Girip kapattık. Bir tane zincir ve burada ipimizi alalım. Diğer ipimizi de alalım. Şurada. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da hoş, çok da kibar, çok da güzel duruyor.
Dediğim gibi dilerseniz iki tane fiyonk da yapabilirsiniz. Şöyle çiçeği buraya yaptım. Çok yakıştı arkadaşlar. İğne oyasında iki tane fiyonkluydu. Daha önceden de söylediğim gibi. İstediğiniz renklerde işte istediğiniz tülbentinizi yapabilirsiniz. Bugünkü modelimiz arka görünümü ütülerken arkadaşlar şöyle bırakıp üstüne de bir tülbent koyup ütüyü bastırıp kaldırın. Üstünde gezdirmeyin. Fiyonklarınız bozulmasın. Bozulmaz ama yine de siz dikkat edin. Ütülerken modellerinizi, oyalarınızı ters tarafında bir tane tülbent koyup ütüyü basıp kaldırabilirsiniz. Bugünkü modelimiz çıtı pıtı, çok güzel, çok da hoş oldu. Eğer artan ipleriniz varsa arkadaşlar onu da değerlendirebilirsiniz. Şu fiyonklarınızı renk renk yaparsanız yazmanıza da bence daha çok yakışacaktır. Çiçekli yazmalarınızı da yapabilirsiniz. Tek renk yazmaları da eminim çok yakışacaktır. Ben hemen şöyle bırakayım arkadaşlar. Instagram sayfamda var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Oradan da yakın fotoğraflarını çekip paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Modellerimin yakın fotoğraflarına bakıp kendinize model çıkartabilirsiniz. Sayfamın adı da aynı elişi marifetlerim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz. Severek yaparsınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda bir dahaki güzel modelle sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.